Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hatice sen de söyle.
Merhaba arkadaşlar.
İlknur sen de söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Ece aban nerede?
Ay.
Ecren siz de söyleyin.
Merhaba arkadaşlar.
Eren sen de söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Evet merhaba arkadaşlar. Biz bugün bu parka geldik değil mi İlknur? Böyle hepsi salıncak. Değil mi Ahsen? Kocaman bir park burası değil mi Ahsen? Ahsen biz parka gel gel Ahsen doyamadı parklara. Eren çok hızlı sallanıyor.
Resmen havayı görüyorum.
Ama sallamıyor. İlknur sen ne yapıyorsun? Sallanıyor mu?
Terliklerimi şey.
İlknur sallanmıyor. Şu an hala sallanmayı düşünüyor. İlknur sallanacak mı? Sallanmayacak mı? Evet. Ece abası şimdi de Ahsen'i sallıyor. Hatice de kendisi burada sallanıyor. Baba Eren'e bak.
Teyze çarpacağım.
Ahsen bana çarpma kız, ben tam ortadayım.
Allah abi.
Buraya kaçsam salıncak, buraya kaçsam salıncak. Ece ben nasıl kaçacağım? Hepsi burada bana çarpacak. Eren sakın bana çarpma, tamam mı?
Zaten yavaşladım ya.
Yavaşladım o zaman ben senin o taraftan kaçayım.
Hepsini sallaya sallaya. Ben de yeni terledim yavaş yavaş.
Ecren, Ahsen Eren'den daha hızlı sallanıyor değil mi Ahsen? Eren yavaş sallanıyor. En yavaş İlknur. Bence ben buradan çok rahat kaçarım. Burada İlknur bana hayatta çarpamaz ve <laughs> İlknur bana çarptı. Gel İlknur seni sallayayım hadi.
Anne tam bilemedim.
Tamam binemedin mi? İlknur artık o da senin sorun değil mi Ece abası? Artık onu da kendin düşün. Şimdi biraz kızlar sallansın, sonra videoya devam ederiz. Parkın kalanını gösteririz. Değil mi Ahsen? Hadi Hatice hadi. Eren hadi. Çok tehlikeli. Aa, Eren bana doğru geliyor. Kaçtım kaçtım kaçtı. <laughs>
Ben böyle kollarımı tutmadan durabiliyorum.
Evet hadi. Ah Eren spor yapıyor. Eren çok kilo aldın, spor yapıyorsun. Evet İlknur da spor yapacak. Ah sen de spor yapıyor.
<laughs> Ah sen neredesin?
Evet ben çok zayıfım. Benim hiç spor yapmama gerek yok.
Ben de çok küçüğüm.
Ecren de. Bakın Eren ne yapıyor? Eren sen spor mu yapıyorsun?
Yok e, araba
Araba mı sürüyorsun?
araba sporu bu araba.
Araba sporu mu? Aa, sen, sen ne yapıyorsun? Aa, sen de bunları yapıyor.
Ayağım
<laughs> İlknur da burada. Ecren bunu yapıyor. Hatice de bunu yapıyor.
Herkes sallanıyor.
İlknur da bunu yapıyor. İlknur hadi gel kaydırağa gidelim. İlknur. Hadi kaydırağa gidelim. Bakın arkadaşlar şurada da şöyle küçük bir park var. Bu parkın içinde bir sürü park var değil mi İlknur?
Anne ben çok hızlı yapacağım. Bakın arkadaşlar.
Az önceki salıncaklar bunlar. Sürmeli salıncaklar.
İktir.
Ah.
İlknur ben Ahsen'in yanına gidiyorum. Ahsen, Ecren gelin.
Ben de geliyorum.
Hadi gelin kaydırağa gidelim.
Aa ne güzel.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Kaydırağa gidiyoruz. <laughs> Bakayım Ahsen.
Ece abla bu senin mi? Teşekkürler verdiğin için.
Ecren bizim İlknurlar. Hay.
Ayağımı çekme teyze.
Tamam. Aa Ecren nasıl yapıyorsun? Ecren bir havada asılı kal ya. Bir daha yap Ecren, bir seni çekeyim. Ah Ecren, Ecren, Ecren nasıl yapıyorsun? <laughs> Hadi. Bakın İlknur, İlknur bak burada küçüklerin oturacağı yer var. Otur komşu komşuculuk oynayın. Sen oraya otur, Hatice'yle karşıya otursun, komşu ne yapıyorsun?
X O X oynayalım.
Ne yapıyor?
<laughs>
X O X var, onu oynayalım.
Onları mı? O nasıl oynanıyor?
Anne.
Hadi gel.
Gel İlknur. Ben çıktı zapretiydi.
Tamam.
Hadi oynayın bakalım kim. Hadi şimdi biz de taraf tutacağız. Bence bu oyunu Ecren kazanır tabii ki de.
Bence de Ecren kazanır.
Ama kimse İlknur tutmadı.
Ben
İlknur. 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 Hadi ben seni tutuyorum.
Evet, ben X'im.
Bakın ben nereye çıktım? Ben nereye çıktım?
İlknur da ay hayır. İlknur X, ben O'yum.
Bana bakın nereye çıktım?
Kim başlıyor?
Bakın Eren de buraya çıktı.
Aa sen de gel yanıma.
Ahsen de burada.
İlknur başlıyor.
İlknur başla. İlknur ama kay gözükmüyor.
Ben, ben en büyük kaydırağa biniyorum. Tamam.
Kenara geçelim.
Evet öyle ha.
Ben buraya O koydum.
İlknur da oraya iz koydu.
Çekilin, Eren geliyor. Eren mavi.
İlknur ortaya çabuk yapıyorsa Eceban yapar.
Yukarı bak, yukarı mavi kaydıran üstüne bakın. Mavi kaydıran üstüne bakın.
İlknur, İlknur.
Anne üstüne bak.
Bakacağım ona, sen iskin altını yap. Altını yaparsan kazanırsın.
Söyleme teyze. Üstüne bak bana.
İlknur altı.
Söyleme teyze. Bakın bana bakın. Lan yukarı bakın.
<laughs> Evet, ikisi de kazandı. <laughs> Eren'e bakalım şimdi, Eren nerede? Eren sen nereden gittin ya?
Buradayım buradayım ben.
Dur geliyorum.
Bir anne sana bir şey diyecek. Ben buraya geldim.
Kay bakalım Eren.
Geliyorum.
Gel. Huu, <laughs> Eren uçtu.
Geliyormuş.
<laughs> Eren bak burada da tünel var.
Aa tünelden geç.
Tünelle gidiliyor. Hadi tünelden geç.
Tünelden geçiyorum.
<laughs> Ahsen de orada bir sürü sıra var, sıra bekliyor. <laughs> Ahsen hadi kay. Huu, Ahsen de kaydı. <laughs> Eren çıktınız mı? İlknurlar da burada.
Ben de kaydım teyze, beni çekmedin.
Sen de kaydın.
Ayıp ettin.
Evet görmedim seni. Bak Ecren Ahsen tünelden geçiyor.
Alo.
Hadi kay.
Tünelden gidiyorum.
Eren de tünelden geçiyor. İlknur da kaydıraktan kayıyor.
Anne.
Heh.
Şey diyeceğim, yukarı çıkıp kayıyor mu telefonla?
Telefonla tünelden geç. Al.
Tamam.
Güzelce çek beni, çek bu sefer.
Tamam.
Telefona dikkat. Telefona bakarak git İlknur, bakarak çek.
Tamam.
Hadi çık kaydırağa. Ahsen sen kaydın mı?
Ben ne yapacağım?
Hadi bak Eren'e. Eren ama yukarıda biri var.
Ben az önce çıkmaya çalıştım kaydıraktan da düştüm.
Tamam.
Çaktırmadım.
Hiç çaktırmayacağım, tamam mı? Video ses kaydını yok. Ve İlknur geldi. İlknur kay. Ve İlknur da kaydı. Ahsen zaten kayboldu. Dur ben bir bakayım bakayım. Ecren de burada hala asılmaya devam ediyor.
Salıncaklar boş olmayınca.
Ecren <laughs> az önce senin yaptığın çok güzeldi. Buldun mu? Hadi çıkın. Bakın arkadaşlar burada da var bir tane oyun alanı. Şurada da böyle bir kaydırak var. Ahsen hadi çık, ben seni çekeyim. Buradan mı çıkacaksın? Hadi çık. Hadi kay. Kay. Ayakta çık, ayakta. Ama ayakta da düşmezsin ki. Hem böyle dizlerin de acır. Hadi kay.
Hadi senle beraber kayalım.
Bak Ece aban da kayıyor. Diyor Ece abla kay, beni tut.
Ben de geldim.
Sen de Eren. Hatice ile Hasan dur kayma. Hatice kay. Hatice kay. Hasan kayma. Eren sen beraber. İkiniz kayın, size tutun. Hatice sen de Eren'i tut. Hadi Hasan kay.
Hayır ben düşmem, ben düşmem.
Hasan hadi kay. Ece abla çok seni. Kay. Hadi Hasan. Hasan hadi. <laughs> Sonunda Hasan kaydı. Eren de oradan çıkıyor. Evet. Ecren gel yukarıyı da çekelim mi? Hadi çık ben de seni. Yeşilden mi kayalım maviden mi? Bu az önce Ecren'in tırmandığı yer.
Evet.
Hangisini istersen. Şu da güneşimiz.
Ha ben
Ecren İlknur güneşe merhaba desene.
Merhaba. Birimiz birinden kaysın, birimiz birinden kaysın.
<laughs>
Ben bırak kalayım.
Tamam oradan kaysın, sen de buradan kay, ben de sizi aşağıdan çekeyim.
Tamam, bekliyorum seni aşağıdan çek.
Tamam. Şöyle. Tamam sonra sen az Ecren sen de gözüküyor Hatice de.
Çekmiş dümdüz.
Kayın. Kayın. Hatice kay. Ve Ecren kaydı. Hatice de kaydı.
Anne, biri benimle kaysın.
Eren de kaydı. Tamam hadi sen kay. Kay. Kay sen. İyi bunlar parka iş yapar. Efendim. Çektim. <laughs> Ecren, Ecren dikkat. Bu da Hatice. İlknur çocuklara kızdıktan sonra kayması.
Hadi gelin parkın biraz diğer yerlerinde gezelim. Kaydırağı çok gezdik. Ecren de buraya oturmuş, çok yorulmuş, bir mola vereyim dedi. Ecren mola verdi. İlknur hadi gelin.
Ben daha mola vermedim mola.
Aa, sen de buradan geldi. Eren daha mola vermemiş. Hadi gelin gezelim. Burada şöyle ata mı biniyor desem, oturuyor mu desem. Hadi İlknur gel.
Geliyorum da ben buradan nasıl geçeceğim?
Hadi gel.
Geç.
Ne oldu Ahsen?
Orada oraya buraya koşacak mı?
Koş, koşmak mı istiyorsun? Tamam hadi yarış yapalım. Bakalım kim daha hızlı koşacak.
Tamam.
Şu iki ağaca kadar.
Hasan Hasan.
Ama o yavaş koşuyor. Hadi başlar. Eren koş. Ahsen koş. Kim kazanacak? Tabii ki de Ahsen kazandı. <laughs>
En geride olan kazanıyor.
Evet, bu yarışın kuralı öyle. Biz vaktimizde en önde kimi görüyoruz? Değil mi?
Evet.
Ben birinci oldum.
<laughs>
İkinci oldum.
Bir saniye, bir saniye. Bir saniye Ahsen Hanım'ı tebrik edelim.
Evet, Ahsen'i tebrik edelim. Ecren çiçekleri eve yolla çünkü Ahsen birinci oldu.
Tamam.
Siz arkadaşlar Ahsen'i tebrik etmek isteyenler eve çiçekleri yollayabilir.
Kupasıyla beraber yollayacağım.
Tamam. Çünkü Ahsen birinci oldu.
Evet.
Hayır ama ama ben ben oranın sonuna geldim bile.
Evet şu an. <laughs> Evet şaka yapıyoruz Eren, sen birincisin, Ahsen değil. Evet arkadaşlar, burası da böyle yürüyüş alanı.
Şuradaki ağaçla çekelim mi fotoğraf?
Ha, hadi gel ağaçlara fotoğraf çekelim.
Ama şöyle bir şey gördüm.
Ne gördün?
Ben de bir tane şey gördüm.
<laughs>
Aa!
Evet arkadaşlar, bizimkiler yapay ağaca gitti. Bir sürü gerçek ağaç var ama bizimkiler yapay ağaca gitti.
Çocuklar otur.
Olur. Ahsen otur.
Ben ben
Ahsen buraya otursun. Aa, buraya da otursa olur.
He.
ben burada ne Eren sen de otur oraya.
Oturuyor.
Yok ben burada böyle.
Dur ben böyleyim.
<laughs> İlknur biraz elini çek ağaç. Tamam. Bir sürü çektim. Bunu kapak fotoğrafı yaparız.
Bakın bana bakın. Bana bakın burnuna dokunuyorum. Burnu.
<laughs> Eren burnunu.
Araba durakta durdu bir.
Ahsen. Ahsen. Ahsen sen gözlerini biliyor musun, gözleri hangisi? Eren göster gözleri hangisi? Bak.
Gözleri yumurtaya benziyor.
Evet, aynı yumurtaya benziyor.
Çünkü gözleri şurasında.
<laughs> Evet, ondan mı?
Evet. Aynı yumurta gibi. <laughs> Yumurta kafası.
Kaydırağa mı gidelim? Yorulmadınız mı? Ahsen, Ahsen. Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim mi? Ahsen.
Evet diyelim.
Hadi arkadaşlara görüşürüz diyelim.
Arkadaşlar abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın.
Bye.
Arkadaşlar.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.